Video, video. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox oynayacağız. Böyle bir oyuna girdim.
Alırız.
A- arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben büyük oldum.
Söyle I D'yi.
Home home. Home diyor, ben geçemiyorum lan home'a. Aa, benimki donuyor çok. Hmm.
İki. Evet. Tamam.
Neresi benim?
Tamamdır.
Arkadaşlar. Bu arada adımı buradan ekleyebilirsiniz. Ömer K Ömer Ömer yani Büyük K altı yüz elli iki. Arkadaşlar ekleyebilirsiniz beni. Hmm. Hmm, ne oldu be? Ses açacağım. Derim. Elime sopamı alacağım. Neden almıyor elimize sopayı? Hı. Bir işte oynadık. Ne oldu? Set. Hmm, Bodrum'a mı ineceğiz yoksa?
Ne diyor?
Bir dakika okunuyor mu acaba? Bir dakika Mert okunmuyor. Bir tane daha bir dakika. Aşağıya indirmişsin. Anne. Anne.
Anne aşağıda.
Büyük teyze. Telefonun nerede? Nerede şarkı? Lazım lazım. Nerede? Söyle diye. Hayır lan bekle. Ada, çocuk nerede?
Pis.
Dur dur geliyorum yanınıza. Dur geliyorum yanınıza. Ha geldim bekle bekle.
Oy bacaklarım ya. Orada
Bir dakika şu an dinlemiyorum.
Haberlerin başlamasına çok az kalmış. Çabuk oturmalıyım. Haberler başlıyor. dokuz saniye kaldı.
beş yüz otuz iki tamam.
dokuz saniye kaldı.
Tamam.
Arkadaşlar bu videoya en az yine yirmi bin like istiyorum.
Tamam.
Ne oluyor acaba? Ömer.
Ne yapabiliriz falan dedi. İnan dedim ben de işe başlayacağım dedim. Ben de var yani bilmiyorum ne yaparız dedim.
Son adamda tava varsa onları alırız. Merve yoksa.
Herkese vuracağım. Herkese vuracağım. Bilirsin görür. Ana! Bu ne lan? Fare deliği değil mi lan burası?
Beyaz bu adamdan
Aa, fare deliği buldum. Ha, elma buldum. Vay lan.
Yapar mı yapmaz mı bilmiyorum falan dedi. Ben daha bir şey dedim.
Aha burada lan dur Ezber.
Piş, piş. Bakalım kime saldıracak? Mavi odaya mı saldıracak? Yeşil mi yoksa diğer odaya mı? Kime saldırdı? Aha! Gel lan!
Hiç gerek yok.
Ay çok sevindim o verdiğine. Çünkü o kadar canım sıkıntı ki onun.
Lan!
Hani terlikleri bile ben sabahtan beri yeni geldim. Ya sabah koyuyorum böyle doyuruyor terlikleri.
Canım çok az.
Hı?
Pizza gerekiyor bana. Pizza.
Ne yapayım abi?
Canım çok az bu arada.
Terlikleri küçülüyor.
Arkadaşlar canım çok az. Öleceğim ben.
Ama mesela şey masasını vermemen lazım. Blok blok. Blok blok yapmamak lazım.
Alan.
Bunlar bütün sen değil mi?
Tamam ben de oradan alayım.
Zaten bunlar kendileri kırması lazımmış zaten. Biliyorlar mı go verdiğini zaten.
Var var para var. Var var.
altmış beş çıkıyor. Yani mesela. Bu arada benim bacaklarım
Pingi kapatmamışlar bak bak. Ya pinge girerse?
Estağfurullah
Yani pembeye girerse ya. Şuradan pingi kapat. Pembeyi kapatacağım. Şöyle tahta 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 tahta.
Ne olacak orada?
Bir sürü tahta aldım bu arada.
<laughs> Büyüyünce sincap mı olacak sonra şimdi? Sen görmedin mi?
Beşte beş.
Arkasına çıktı ya. Toprak verdi.
Pembeye giremez. Pembe keşke pembe olsaymış. Pembe yerden asla giremez.
Bir, iki, üç başlasın.
İlk ben, ilk ben.
Maviymişiz biz. Mavideymişiz biz. Maviye gidelim. Uyuyamadım. Nereye girdi lan? Bize mi girdi yine? Oo, git lan Faz.
Kit yok, kit yok.
Ben şu an sallıyorum. İngilizcem olmadığı için. Pizza. Üç dilim pizza varmış.
Lan nasıl ölmedin?
Pizza. Ben geldim.
Ben bunun bacaklarının altına yatıyorum.
İnşallah bana gelecek. Hadi gelin lan, pizzanız olmayacak. Lan gelmiyorlar. Pizza mı istemiyorsun? Hop gel gel. Ağzıma gel.
Mert ağra at, Mert ağra at.
Yummy. Yummy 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 yummy. Allah yine mi? Başladı. Bomba. Lan kapıyı. Kalmışlar. Bak. İngilizce olan kusur lütfen. Bana taktik versin İngilizce olanlar. Vallahi.
Bir dakika, bir dakika.
Vallahi ben bir, bir tane pembe tam.
Onun tavasını alayım.
Abi. O ne oluyor? Kim? Hadi ne tarafa? Yine bize. Allah kahretsin. Hayır. Kavga başladı. Kavga başladı. Ha, ne oluyor lan? Ne yatıyorsun? Savaşırken yatmak nedir? Öldü mü? Uyuyacağım çok az. Pizza verin bana pizza. Pizza. Oh. Yiyor. Um, ay.
Geliyorum bekle.
O pizza gerekiyor bana. İmdat. Canım çok az, vallahi öleceğim galiba. Şurada elma kalmış mıdır? Şuraya, ay elma ama elma ama. Aldım elmayı. Ye şu elmayı. Oh, on beş artı aldım. Demek ki çekmecelere bakacakmışız. Uf. Elma bir tane daha buldum. İyiyim şunda. Şurada var mıdır? Yok. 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 Aha! Camı kırmışlar. Oo, wow, wow, wow. Sıkıntı. Ya camı ne unutuyorsunuz be? Basement door.
Bilgi aldım ama senin şu an hesabında U C var mı?
Hug. Ne saklanalım ki?
Bir şey sorabilir miyim?
Ne dediğinizi anladım.
Ya da boş ver, boş ver. Mert abi bana isteği göndersene.
Lan? Dondu benimki. Ya benimki dondu ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer videomuzu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. En az yirmi bin like istiyorum. Ve görüşürüz.
Sen kaç U C yatırdın şu ana kadar?